İsterseniz Bursa gündemine bir bakalım. Yerel, sizin de konuşma taraftarı olduğunuz bir konu bu.
Evet. Doğru, doğru.
Bursa'ya yapılan uzun zamandır bir takım yatırımlar var.
Evet.
Ben çok fazla söze girmek istemiyorum, size bırakıyorum. Bu yatırımları nasıl değerlendiriyorsunuz? Doğru yerde doğru kullanılıyor mu?
Hemen isterseniz bu haftanın sıcak gündeminden başlayalım.
Evet.
Adliye tartışmaları biliyorsunuz şu anda Bursa'da çok gündeme geldi. Şimdi yerel gerçekten çok önemli. Çünkü yerel yerinden yönetim demek. Yerinden yönetimde demokrasinin olmazsa olmazı. Örneğin adliyenin Yıldırım'a taşınması söz konusu olduğunda bakalım Bursalı hemşerilerimiz neden şikayet ediyor? Öncelikle hayatlarına gelen yeni bir zorluktan şikayet ediyor. Yani örneğin Nilüfer'deki bir tapu işleminiz için tapu dairesi.
Evet, mesafe onları biraz rahatsız ediyor.
Evet, evet. Mesela tapu dairesine gitmek için yani kendi ilçenizde bir vesaitle gidebileceğiniz bir tapu işlemi için 2-3 ilçe geçiyor olmanız, belki 2-3 vasıta değiştirmek zorunda kalmanız, çocuğunuzdan, ailenizden belki yarım saati, bir saati, 1,5 saati çalmak zorunda olmanız gerçekten bir anlamda bu kente yapılmış bir kötülük.
Siz tepkileri destekleyen kısım oluyorsunuz değil mi?
Ben tepkileri destekliyorum çünkü bakın tepkileri veren vatandaşlarımız, örneğin Nilüfer'deki vatandaşlarımız yalnızca kendi şahısları açısından bir tepki vermiyorlar.
Evet.
Aynı zamanda kenti de düşünüyorlar. Çünkü şöyle düşünün, tapu işlemleri için şehrin ta öbür ucuna gitmek zorunda kalan vatandaşlarımız şunu biliyor ki bu şehre yeni trafik olarak, yeni trafik sıkışıklığı olarak ve beraberinde yeni hava kirliliği olarak yansıyacak. İşte demek ki yerele ilişkin bazı çözümleri getirirken, bakın bu bir tapu dairesi olabilir, bu bir adliye olabilir, bu bir cezaevi olabilir. Biraz daha yerele danışarak karar alsak, yani rantı değil de şehrin kendi gerçekliklerini merkeze alsak, Bursa daha yaşanılabilir bir kent olur. Hayat daha kolay bir hayat olur. Trafik de daha rahat akan bir trafik olur.
Evet, trafik dediniz, ulaşımla ilgili bir takım çalışmalar var. Yine bu konuya yatırımlar yapıldı. Evet. Bununla ilgili neler söyleyeceksiniz? Ona da değinelim.
Evet, hemen ben size yine sahadan taze bilgiler vermek isterim. Geçtiğimiz günlerde gerek Nilüfer ilçemizde gerekse Osman Gazi'de işte taksi duraklarını, minibüs kooperatiflerini ziyaret ettik. Bakın bütün çağdaş ülkelerde ve büyük metropollerde toplu ulaşım bir bütün. Ve otobüsten metroya, metrodan taksiye herkes bir çözüm ortağı olarak görülüyor. Fakat bize gelen geri bildirim şu: Bursa'da şu anda çok acımasız bir rekabet ve çatışma var. Yani bir yanda büyükşehir ve Burulaş, diğer yanda da işte minibüsçü esnafı, otobüs esnafı ve taksi esnafı. Ve hepsinin talebi öncelikle seslerinin dinlenmesi, taleplerinin dinlenmesi.
İkinci talepleri de Bursa'da bir çözüm ortağı olarak görülmeleri. Ve bakın bazı somut örnekler üzerinden konuştuk. Kahvaltı yaptık taksici esnafımızla. Londra'da, evet, Londra'da örneğin taksiler kent merkezine özel araçlar belli bir ücretle girebilirken taksiler bedava girebiliyor ve otobüslere ayrılan tercihli yollardan taksiler de faydalanabiliyor.
Onları, evet, onlar ne diyor bu?
Çünkü kent belediyeciliği açısından Londra'da taksiler belediyenin bir çözüm ortağı. Şimdi Bursa'ya baktığımızda hani bir anlamda taksiler, dolmuşlar, minibüsler çözüm ortağı olmak bir yana dursun, bir anlamda Burulaş'ın rakibi olarak görülüyor ve bu anlamda da biraz sitemkarlar, çok haklı olarak tepkililer ve şunu istiyorlar, hani bizi yok etmeye çalışan, bizi dinlemeden kararlar alan bir yerel yönetim yerine bizi çözüm ortağı olarak gören bir yerel yönetim anlayışı istiyoruz diyorlar.
Onlar için ne düşünülüyor peki?
Biz de sonuna kadar bu taleplerin arkasındayız. Çünkü şunu biliyoruz. Bursa gibi nüfusu 3 milyona dayanmış metropoller ben dedim oldu, ben yaptım oldu anlayışıyla, tepeden inmeci bir anlayışla yönetilemez. Bütün paydaşları, bu bir taksi şoförü olabilir, bir dolmuş şoförü olabilir, bir minibüs şoförü olabilir. Bütün paydaşları kentin yönetimine dahil etmek zorundayız.
Bu nasıl olacak peki? Bununla ilgili bir çalışmanız var mı ya da bir bilgi sundunuz mu bu konuya ilişkin?
Bu nasıl olacak? Elbette ben hep siyasette şunu söylüyorum. Tekerleği yeniden keşfetmeye gerek yok. Bütün dünyada örneğin trafikle ilgili kararlar söz konusu olduğunda kentin ulaşım paydaşları o toplantılara dahil edilir. Fakat bakın bugün bizim şehrimizde trafikle ilgili alınan kararlarda bugün artık taksici esnafının, minibüsçü esnafının, dolmuş esnafının pek de temsilcileri ve sesine yer yok. Dolayısıyla birinci aşama diyalog kanallarını açmak. İkinci aşama ortak çözüm geliştirmeye açıklık. Üçüncü aşama ise zaten toplu ulaşıma ilişkin çok temel örneğin örnekler de verdim size, Londra'dan verdim ki bu Avrupa'nın pek çok büyük şehrinde de benzer şekildedir. Örneğin taksiyi tercihli şeritlerinize alırsınız. Koordineli bir şekilde raylı sisteminizi, otobüslerinizi ve diğer çözümleri bir araya getirirsiniz. Ama en önemlisi, bakın Nilüfer'deki dernekler yerleşkesinden gelen bir talepti. Bursa'nın çok güzel bir bisiklet derneği var. Bugün Avrupa'nın trafik çözümünün, trafik sorununun çözümünde bisiklet çok önemli bir çözüm ortağı. Bugün biz ne yazık ki Bursa'da Nilüfer dışında bisiklet yolları göremiyoruz. Bisikletçiye saygılı, kentin bisikletle yaşamasına olanak veren bir anlayış görmüyoruz. Ve örneğin Hollanda olumlu örneğinden yola çıktık. Geçtiğimiz yıl Türkiye'de Hollanda Büyükelçiliği'nin takviminin ana teması bisikletti. Evet. Yani bir ülke olarak bisikleti ulusal sembolleri yapmış durumdalar ve bu takvimde çok güzel fotoğraflar vardı. Bir sayfada kraliçe bisikletle gidiyor, bir diğer sayfada başbakan bisikletle gidiyor, bir diğer sayfada meclis başkanı bisikletle gidiyor. Yani şunu demek istiyorlar, günümüzün çağdaş yaşanılabilir kentleri yaya ve bisiklet trafiği öncelikli, onlara soluk alma fırsatı tanıyan, onlara serbest dolaşım imkanı tanıyan kent tasarımıyla mümkün. Biz de istiyoruz ki Bursa yeşil bir Bursa olsun. Yani yeşil yalnızca bir semt adı olarak kalmasın. İstiyoruz ki yaya yolları olsun, bisiklet yolları olsun. Engelliler ve çocuklu aileler bu ulaşımdan hakça paylarını alabilsinler.
Peki Bursa'nın hala Yeşil Bursa olarak anıldığını düşünüyor musunuz bugün?
Bakın bununla ilgili 2 gün önce çok üzücü bir yazı çıktı. Hilmi Yavuz, ünlü şairimiz dedi ki yeşil Bursa'da artık yalnızca bir semt adıdır dedi. Çok da ağır ifadeler kullanmış ama ben şuna inanıyorum. Bursa'ya ben hangi yönden yaklaşırsam yaklaşayım karşıma Doğan Bey TOKİ konutları, yani Bursa'nın bağrına saplanmış bir hançer görüyorum. Bu noktada da Hilmi Yavuz'a benim itiraz edecek, eleştiri getirecek bir yanım yok. Bence bir an önce biz Bursa'da Doğan Bey TOKİ benzeri hataların tekrarını engelleyecek süreçleri oturtmamız gerek.
Bu konutlar nasıl telafi edilebilir peki bu süreçten sonra?
Çok zor. Bakın dünyaca ünlü turizm duayeni Sayın Vural Öger Bursa'ya geldiğinde Türkiye'ye en çok Alman turist getiren turizmcidir kendisi. Bursa'ya geldiğinde turizm zirvesinde dedi ki Doğan Bey TOKİ olduğu sürece Bursa'nın bir tarih ve turizm kenti olması mümkün değil dedi. Hani buradan çıkan mesaj çok açık aslında. Bu hiç yapılmaması gereken, bu şekilde yapılmaması gereken bir projeydi. Hak sahiplerini mağdur etmiştir, komşuları mağdur etmiştir, mahalleyi mağdur etmiştir ama en önemlisi Bursa'yı mağdur etmiştir. Ben diyorum ki gelin bundan sonra karar verme süreçlerinde ne olur kenti dinleyin. Çünkü bugün iktidar partisi dahil Bursa'da Doğan Bey TOKİ'ye sahip çıkan bir kişi bulmak mümkün değil.
Evet. Bursa'nın başka bir sıkıntısına değinelim dilerseniz. Ekonomik sıkıntı, ihracatta bir gerileme söz konusu. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Bildiğimiz kadarıyla bu konuyla ilgili bir çalışmanız da var değil mi? Bir projeniz var.
Evet, evet, evet.
Neler söyleyeceksiniz?
Şimdi ihracat gerçekten Bursa için çok önemli. Yalnızca sanayicimiz ve tüccarımız için önemli değil, aynı zamanda mühendisimiz, işçimiz için de çok önemli. Çünkü eğer ihracatın çarkları dönerse Bursa 2 vardiya, 3 vardiya çalışır ve gençlerimiz iş bulabilir. Evet. Ama eğer ihracat yavaşlarsa bu Bursa için işsizlik demek, yoksulluk demek, geleceğimizin kararması demek. Şimdi son 2 yılın istatistiklerine baktığımızda Bursa'nın ihracatında bir düşme görüyoruz. Ama daha üzücü olan şu, bizim Kocaeli ile her zaman böyle bir pozitif rekabetimiz vardır. Kocaeli 2011 ve 2012 yıllarında ihracat rakamlarında Bursa'yı geride bıraktı.
Evet.
Yani geleneksel olarak Türkiye'de ikinci olan Bursa üçüncülüğe düştü. Nasıl biz Bursaspor'un bir sıra alta düşmesini içimize sindiremiyorsak, ihracatta da ikinciliği kaptırmayı içimize sindirememiz gerek. Peki bunun sebebi nedir diye sorarsanız, bakın bugün Bursa artık bilgi ekonomisinin gerektiği yeni üretim desenini yaratamamıştır. Nedir ihtiyaç? Bir bilgi toplumu olmanın gerekleri, yani tasarımda, patente dayalı üretimde, faydalı modele dayalı üretimde, yüksek katma değerli üretimde yeni aşamaya geçmek demektir. Bunun yollarından biri de bilişimi Bursa'da ekonominin, sanayinin merkezine oturtmaktır. İşte bu noktada bizim bir somut proje önerimiz var. Bu projenin kaynağı tabii bizzat Bursa'nın bağrından çıkmış bir sivil toplum kuruluşu. BİSİAD, Bilişim Sanayici ve İş Adamları Derneği. BİSİAD uzun zamandan beri Bursa için bir yazılım vadisi talep ediyor.
Evet.
Biz de Cumhuriyet Halk Partisi olarak sonuna kadar bu talebin arkasındayız. Çünkü yazılım vadisi Bursa'da artık bugün belki yakın bir gelecekte telafisi mümkün olmayacak ekonomik zararların önüne geçebilir. Kamuoyunun malumudur. Daha önce kamu destekli bir proje vardı, Bilişim Vadisi. Ne yazık ki Bursa'nın hakkına sahip çıkacak iktidar milletvekilleri olmadığı için Kocaeli bu projeyi bizden aldı.
Evet.
Çünkü Sanayi Bakanı Sayın Ergün Kocaeli milletvekili ve kendi seçim bölgesi için pozitif ayrımcılık yaptı diyelim. Ama Bursa'nın Bilişim Vadisi projesini kaptırması demek değildir ki Bursa çaresizdir. Bursa kendi imkanlarıyla, kendi kaynaklarıyla, eğer Sayın Valimizin desteği olursa, BTSO'nun desteği olursa, üniversitemizin desteği olursa bir yazılım vadisi kurabilecek güçtedir. Bu hem bizim Teknoparkımız Ulutek'in atıl alanlarının daha verimli, daha etkin kullanımını sağlayacaktır. Ama benim için en önemli yön şu, Bursa için genç istihdamı demektir, nitelikli istihdam demektir. Yazılımcı, bilgisayar programcısı, tasarımcı gençlerin Yeni bir gelecek kurabilmesi demektir. Ama en önemlisi de Bursa'nın yeniden hak ettiği ikinciliği, belki de günün birinde Türkiye'de birinciliği ele geçirmesi demektir. Eğer Türkiye gerçekten dünyanın ilk 10 ekonomisinden birisi olacaksa Bursa Yazılım Vadisi projesini hayata geçirmek zorunda diye düşünüyorum.
Validen destek aldınız mı bu projeyi sunduktan sonra, bakışı nasıldı?
Ben şunu biliyorum, BİSİAD olarak Sayın Valimize bir sunum yapılmış durumda. Kendisi de projeye olumlu bakıyormuş. Yine biz BİSİAD ödül töreninin olduğu gecede gerek iktidar gerek ana muhalefet olarak bu projeye desteklerimizi sunduk. Demek ki Bursa'da olumlu projeler söz konusu olduğunda toplumsal bir mutabakat var. Bakın bir yanda bütün Bursa'nın karşı çıktığı bir Doğan Bey TOKİ var. Diğer yanda da bütün Bursa'nın kenetlendiği bir yazılım vadisi projesi var. Gelin olumlu örnekleri çoğaltalım. Gelin olumsuz örneklere bir son verelim diyorum.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Programımızın da sonuna geldik. Son olarak çok kısa neler söylemek istersiniz Sayın Erdemir?
Tabii sayın izleyicilerimiz biz hiç şunu unutmasınlar ki daha iyi bir yaşam mümkün, daha iyi bir Bursa mümkün. Bunun yolu da her zaman olduğu gibi bugün de daha fazla özgürlükten, daha fazla bilgi temelli siyasetten ve daha fazla katılımdan geçiyor.
Çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için, yorumlarınız için.
Ben teşekkür ederim. İyi akşamlar diliyorum.
Teşekkürler.